Mis gibi bir tatlılar için vişneli soslar hazırlıyorum. Bugün vişneli soslar, şeftali soslar, şeftali suları, şeftali, e, vişne suları. E, bugün bir sürü tatlılar yapıyorum arkadaşlar ve e, tatlı yapmak için ne yapmak lazım? Hemen vişnelerim var. Yarım kilodan biraz fazla vişne toplamıştım sabah. Hatta iki kilo topladım. Bir buçuk kilosunu e, şeyde kullandım, meyve suyunda kullandım. E, yarım kilo vişnesi, vişne. Onu güzel ayıkladım ve yıkadım. Tencereme koydum. Ardından bir su bardağı daha. Evet, sos hazırlıyorum. Biraz daha suyumu da atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ve ardından blenderdan geçiyorum ve sonra vişne sosum hazır oluyor. yirmi dakika pişirdikten sonra tatlılar için kullanmak için yaptığım vişneli sosum da hazır oldu. Bana da Mia eşlik ediyor burada. Bır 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 sürekli çık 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 atıyor. Evet, e, bugün nefis bir vişneli soslar hazırladım tatlılar için. Çünkü sütlü tatlılarda ve pastalarda kullanmak için e, ben bunu soğuttuktan sonra buzdolabına atıyorum. Bugün bir sütlü tatlı yapıyorum, vişneli tatlı yapıyorum. Onu kullanacağım arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bende kalmaya devam edin.